Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden Perihan Savaş, bu kez hem sanat dünyasında hem de sosyal medyada dikkatleri üzerine çekecek özel bir paylaşıma imza attı. Ünlü oyuncu, Yılmaz Zafer ile olan evliliğinden dünyaya gelen oğlu Savaş Zafer'in doğum gününü kutlamak için duygusal bir mesaj yayımladı. Perihan Savaş, oğlunun bebeklik, çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinden bugüne kadar hiç paylaşılmamış fotoğraflarını sosyal medya hesaplarında paylaştı. Bu özel fotoğraflarla birlikte içten bir mesaj da ekleyerek hayranlarına ve takipçilerine aile bağlarının gücünü bir kez daha hatırlattı. Instagram hesabında yaptığı paylaşımda, oğlunun çocukluğundan bugüne kadar uzanan fotoğraf albümünü bir araya getiren Perihan Savaş, bu karelerle hem nostalji yaratırken hem de duygusal bir yolculuğa çıkardı. Yılmaz Zafer ile olan evliliğinden yadigar kalan Savaş Zafer'in bebeklik ve çocukluk fotoğrafları, Perihan Savaş'ın hayranlarını geçmişe götürerek güzel bir anı tazeledi. Özellikle Savaş Zafer'in minik yaşlardaki fotoğraflarına olan ilgi büyük oldu. Fotoğrafların altına yazdığı anlamlı not ise takipçilerini derinden etkiledi. Perihan Savaş, paylaşımına şu duygusal notu ekledi. Canım oğlum Savaş Zafer, hayatımın en kıymetli varlığı, en büyük mutluluğu sensin. Her anını gururla izlediğim, bana her zaman babanı hatırlatan özel evladım. Doğduğun günden beri hayatımı sevgiyle doldurdun. Hep mutlu, sağlıklı ve başarılı olmanı dilerim. Seni çok seviyorum. Bu samimi mesaj, sadece Perihan Savaş'ın hayranlarını etkilemekle kalmadı, aynı zamanda magazin dünyasında da geniş yankı uyandırdı. Savaş, yıllarca Yeşilçam filmlerinde izlediğimiz güçlü bir oyuncu olarak tanınırken, aynı zamanda bir anne olarak da ne kadar içten ve sevgi dolu olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Perihan Savaş'ın bu anlamlı paylaşımı, onun ailesine ve özellikle de oğluna duyduğu derin sevgi ve bağlılığı bir kez daha gözler önüne serdi. Yılmaz Zafer ile evliliğinden sonra, bin dokuz yüz doksan beş yılında eşini kaybeden Perihan Savaş, oğlunu tek başına büyüterek hem annelik hem de güçlü bir kadınlık örneği sergileyen bir isim olarak tanınmıştı. Oğluna duyduğu bu derin sevgi, sadece fotoğraflarda değil, sözlerinde de kendini açıkça gösteriyor. Savaş Zafer'in, babası Yılmaz Zafer'in izlerini taşımasının Perihan Savaş için ayrı bir anlamı olduğu da mesajında vurgulanmış. Savaş, oğlunun, babasının hatırasını yaşatmasından ve bu mirası taşımasından duyduğu gururu dile getirerek, aile bağlarının ne kadar kuvvetli olduğuna dikkat çekti. Perihan Savaş, oğlu Savaş Zafer'e olan sevgisini her fırsatta dile getirerek, hem annelik hem de anne-oğul ilişkilerinin ne kadar özel ve önemli olduğunu gösterdi. Perihan Savaş'ın yaptığı bu paylaşım, sosyal medya üzerinde büyük bir ilgi gördü. Ünlü oyuncunun takipçileri,